Merhaba arkadaşlar. Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde güzel bir integral sorusuyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: f bir fonksiyon n'den n artı ikiye pozitif tanımlı bir fonksiyon. İntegral sabiti, yani şu görüntü k gibi bir sayıya eşittir. Yani anlayacağımız durum şu. Her iki birimde artık tam sayı olarak tek sayıdan tek sayıya mı, çift sayıdan çift sayıya mı olduğunu bilmiyoruz. Ama her iki birimde bir alanı k gibi bir sayı. Alan burada sistematik bir durumda diyelim. Şimdi ben rastgele bir çizim yapacağım. Çok da önemli değil bu çizimin kaynağı. Tamamen pozitif olması için uğraşacağız. Sıfırdan başlayalım. Pozitif bir sayı olduğu için hatta birden başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki birden ikiye şöyle bir görüntü olsun. ikiden üçe şöyle bir görüntü olsun. Rastgele çiziyorum. A, B, yine A, yine B, yine A, yine B şeklinde yedi ile çizelim. Böyle nokta nokta devam edecek. Şimdi bunu ister tek sayıdan tek sayıya değerlendirin. A artı B. İster çift sayıdan çift sayıya değerlendirin. A artı B. Aynı alanı veriyor. Bizim için önemli olan zaten bu durumdu. Soruya gelelim. birden dörde. birden dörde kim var? birden dörde şuraya kadar iki A ve B var. iki tane A artı B. Bunun iki katı ile ikiden beşe, ikiden beşe buradan başlıyor. beş burada bitiyor. Şu durum. Bu da ikiden beşe B, iki B ile A var diyelim. A artı iki B var. Bunun da üç katı. Bunlar birbirine eşit. Hesaplayalım o zaman. iki çarpı iki A dört A, iki çarpı B iki B, üç çarpı A üç A, üç çarpı iki B altı B. B'ler aynı tarafa gitsin, A'lar aynı tarafa gelsin. A eşittir dört B. Soru şu bilgiyi de veriyor, onu da kullanalım. birden altıya yirmi sekizmiş. birden altıya, yani şuradan başlıyor. A, B, A, B, A şuraya kadar. birden altıya. Şuraya kadar yirmi sekiz. birden altıya üç A, bir de iki tane B var. Burası yirmi sekiz. Şu hesabı yapalım. A yerine dört B yazalım. üç kere dört on iki, on dört B. on dört B yirmi sekiz ise B eşittir iki, A eşittir sekiz. Yani alanlar uyumlu çıkmadı. sekize iki gibi bir şey çıktı da çok da önemli değil. Sadece şunu bileceğiz. K değeri ne olacak? sekiz artı iki olacak. K değeri A artı B.
sekiz artı iki on birimdir diyeceğiz. Bu şekilde bunu tamamlayacağız. İki birimde bir tekrar eden fonksiyonları genelde bir limit bağlamında görüyoruz ya da fonksiyon uygulamalarında görüyoruz. Burada bu sefer integral bağlamda sorulmuş. Güzel de bir soru olmuş. Yani yazanın da emeğine sağlık. Güzel bir soru uygulaması olmuş burada. Çözümü de bu şekilde, fonksiyonlara girmedik çok fazla. Tamamen alan üzerinden yorum yapmaya çalıştık. Şu alanlara dikkat ederseniz, sınırlarına dikkat ederseniz şu bağlamları siz de çok rahat kurabilirsiniz. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır burada. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.